Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sütle ilgili sohbet etmek istiyorum. 10 yıl önce süt olmazsa olmaz bir gıda olarak düşünülürken son 10 yılda süt oldukça tartışmalı bir hale geldi. Bazıları sağlıklı kemikler için gerekli ve besleyici bir yiyecek olduğunu söylerken diğerleri ise kansere ve erken ölüme neden olduğunu söylüyor. Peki kim haklı? Süt öcü mü yoksa dost mu? Süt doğumdan itibaren sindirim sistemi henüz küçük ve gelişmemiş olan her memeli diyetinin temelidir. Yavrunun beslenebilmesi için süt içerisinde bol miktarda protein, yağ, süt şekeri, laktoz, kolesterol, kalsiyum, vitaminler ve hormonlar bulunur. Hepsinden öte doğumdan bir süre sonra bebeği enfeksiyonlardan koruyan ve bağışıklık sistemini düzenleyen antikorlar, proteinler ve anneden gelen probiyotik maddeler ihtiva eder. Yani anne sütü bebek için bulunmaz bir hazinedir. Peki inek sütü, erişkinlerin inek sütü içmeleri gerekli mi? Yani her cins için esası bebekleri beslemek olan anne sütü, ki bu inekler için de geçerli. Onlar da sütleriyle yavrularını besliyorlar. Başka bir canlıya besin olabilir mi? Besin olarak başka canlının sütünü tüketen tek canlı insanlar. On yıllarca reklamı yapıldığı gibi inek sütü olmazsa olmaz bir gıda mı? Süt özellikle protein ve kalsiyum açısından çok zengindir. %70'i su olan sütteki bu protein ve kalsiyumu diğer gıdalardan da alamaz mıyız? Sütün içinde çok fazla olan bir diğer ürün de süt şekeri laktozdur ve laktozun sindirilebilmesi için laktaz adı verilen bir enzime ihtiyaç vardır. Bebeklerin sistemlerinde çok miktarda bulunur. Böylece süt şekeri olan laktozu parçalayabilir ve sütü kolayca sindirebilirler. Laktaz enzimi laktozu glikoz ve galaktoza çevirir. Fakat biz büyüdükçe vücudumuz daha az laktaz enzimi üretir. Dünya nüfusunun yaklaşık %65'i bebeklikten sonra bu enzime sahip olmaz. Bu da her gün 150 mililitreden fazlasını sindiremedikleri anlamına gelir. Buna da laktoz intoleransı denir. Yani laktoza karşı hassasiyet ve tahammülsüzlük. Bu laktoz intoleransı dünyada eşit şekilde dağılmaz. Örneğin bazı Doğu Asya topluluklarında %90 civarındayken Kuzey Avrupa ve Kuzey Amerika'da neredeyse hemen hemen hiç yoktur. Laktoza karşı intoleransı olan yetişkinlerde karın ağrısı, ishal, gaz, bulantı gibi problemler oluşabilir ki ben de bundan muzdaribim. En son birkaç bardak süt içtikten sonra soluğu sedye ile taşınmak üzere acilde aldığımdan beri süt içmiyorum. Belki birçok kişinin süte böyle bir hassasiyeti var. Belki de atalarımız bu nedenle süt tüketmek yerine sütten yoğurdu icat ettiler.
Velhasılı küçük miktarlar dışında oturup öyle bir bardak süt içmeyeli çok oldu ve eksikliğini de vücudumda hissetmiyorum. Ayrıca sütün içerisinde bulunan doymuş yağlar, kolesterol ve IGF-1, EGF ve HGF büyüme faktörleri yetişkinler için oldukça zararlı olabilir. Örneğin büyüme faktörleri bebeğin tüm organlarının büyümesi ve gelişmesi için gerekliyken büyümesini tamamlamış bir yetişkinde artık gerekli değildir. Büyüme faktörlerinden en önemlisi olan IGF-1 ve büyüme hormonu arasındaki sinerji bozulursa istenmeyen hücre çoğalmaları olur. Planlı eski hücre ölümü olan apopitozu engeller, apopitozis olmazsa da yaşlanmış veya bozulmuş hücreler temizlenmez. Mesela Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklar, damar hastalıkları, karaciğer yağlanması, ciltte kırışıklık gibi tehditler apopitozun gerçekleşmediği durumlarda ortaya çıkar. Yine kanser hastaları ve kandaki IGF-1 yüksekliği ile ilgili çok sayıda akademik çalışma vardır. Örneğin 23.000 kişilik bir çalışmada benim gibi laktoz intoleransı nedeniyle hiç süt ürünü kullanmayan grupta akciğer kanseri %45, meme kanseri %21, over kanseri %38 oranında daha düşük bulunmuş. Yine çalışmalar IGF-1 yüksekliğinin kemoterapiye direnç sağladığını, hatta kanserin metastaz yapmasını tetiklediğini göstermiş. IGF-1'in vücudumuzda yüksek olması çok tehlikeli. İnsüline benzer olduğundan basit karbonhidratlı beslenme, inek sütü tüketimi IGF-1'i artıracaktır. Yine bazı çalışmalar sütle meme, kolon ve prostat kanserleri riski arasında bağlantı bulmuştur. Yine şeker hastalığı ve kalp damar hastalığı yapabileceği tartışma konusudur. Yapılan bazı çalışmalar ileri yaşlarda süt tüketiminin kemik ve kalça kırığı riskini artırdığını bulmuştur. Süt faydalı olabilir ama sadece ineğin yavrusu için ya da her süt yavrusu için faydalıdır diyebiliriz. Hakkında bu kadar çelişkili ithamlar varken sütün kendisi yerine yoğurt, kefir, peynir, tereyağı tüketmek çok daha sağlıklı olacaktır. Örneğin sütün fermente olmasıyla oluşan yoğurt sütten bambaşka bir gıdadır. Sütü yoğurda fermente eden bakteriler laktoz intoleransına neden olan laktazı da glikoz ve galaktoza çevirirler. Bu nedenle sütün verdiği rahatsızlıklar yoğurt tüketiminde görülmez. Yine bu bakteriler yoğurda fermentasyon sırasında IGF-1 gibi hormonları da deaktive ederler. Üstelik bu bakteriler probiyotik olarak bağırsaklarımıza yerleşebilirler. Yoğurda göre 10 kat fazla probiyotik içeren kefir de polisakkarit ve protein içinde yaşayan bakterilerin ve mayaların toplamıdır. Bu nedenle süt yerine yoğurt ve kefir tüketmek çok iyi bir tercih olacaktır.
Peynire gelirsek, peynir de sütün fermentasyonuyla oluşur. Bu fermentasyon sırasında süt proteinlerinden kazein kazomorfine dönüşür. Bu kazomorfin molekülü morfin benzeri bir moleküldür ve haz hormonumuz olan dopamin salgılanmasına neden olur. İşte bu nedenle peynirin bağımlılık yapma durumu var. Peynirlerin en faydalı olanı lordur. Sağlıklı kişilerin günlük 50-100 mg kadar peynir tüketiminde problem yoktur. Ancak süte göre çok daha konsantre olan zengin laktoz, protein, doymuş yağlar ve kolesterol içeren peyniri kalp damar hastalığı, şeker hastalığı olanların dikkatli tüketmesi gerekir. Evet, bugün de sütle ilgili çok ilginç şeyler öğrendim ve sizle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir, siz de bilgileri hoşunuza gitmiştir ve faydalı olabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.